Herkese selam. Salam. Neyse. Oynadım mı? Hayır. Evet, hayır. Evet. İzin verme. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynayacağız. Baby in Yellow işte. Baby in Yellow işte. Öylesine oynayacağız. Ya öylesine derken oh, bu ne lan? Kağıt uçak var. Babana geri geliyor ha. Hey, yürü git. Bazanın altına kaçtı. Nasıl kaçırdıysam neyse. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynayacağız. Umarım açılırsa. Burası biraz uzun sürecek. Umarım uzun sürmez. Ne bakıyorum? Kendime bakıyorum. Bu sesi biraz açayım. Yok, oyunun sesi. Oyunun sesi. Nereden açılıyordu lan? Şş, alo. Ne? Birinci gece. Bakıcı. Yatma zamanı. Çocuk. Böyle mi düşünüyorsun? Oğlum. Bu videoda bezinizi bağlayıp da şey yapayım. Ben bezimi bağlayıp şey çık. Aa, bana hediye mi aldın? Oğlum. Bu oyun neden bu kadar kaliteli? Hayır. Ben bunu böyle oynuyorum. Neyse. Bunu şöyle oynayalım. Çünkü burada şeyler var herhalde. Ki bebeği besle. Oğlum çok fazla yapmışım lan hassasiyet. Biraz düşür. Ben normalde az hassasiyetle oynarım. Yani. Yok. Nasıl? Et. Yürü git, almıyorum seni ya. Suratıma tükürüyor. Terbiyesiz. Ha. Ben yılbaşı arifesi mi oynuyorum? Bunun böyle bölümü diye bir şey duydum ben. Ya bazı... Ha. Bu ne iş? Ruh kurtar. Run. Run. Bebe. Aa, burada da bir tane var. Şöyle bir şey yap. Neyse yapmayayım ya. Ya ne yapacağım demeyin. Oğlum kamera bir an oradan oraya nasıl gitti? Oğlum bu arada oyun çok güzel ha.
Aç. Aç. Neyse, buzdolabı nerede? Vallahi sinirlendiriyorsun ha. Beni sinirlendiriyorsun ha. Bak beni çıldırma çocuk. Tamam mı? Beni çıldırma. Bu ne? Küçük velet. Keltoş. Babana koş. Lan gir şuraya. Bak, adamın asabını bozma, gir şuraya. Ya senin anan baban nereye ya? Senin anan baban 44 yaşında. Emekli maaşını almış. Gitsin kendisi baksın ya. 5000 TL'ye bebek bakmıyoruz da sanki bedavaya bebek bakıyoruz. <laughs> Altını değiştir. Alt değiştirmemesem mı? Şurası. Din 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 din. Din din din. Düştüm mü lan? Oğlum bebek nerede? Şşş. Bebek nerede? Yo. Gel bakayım sen şuraya. Sen var ya sen. Sen var ya. Sen anan baban şeytan herhalde, şeytanın yanında doğurmuş. At ananı başını. Yat yere. Altını değiştireceğim. Ne? Bebeği yatağa götür. Gel şimdi sen yerlerde falan pislettin. Otur şurada şeytancı. Gidiyorum. Saç. Lan. Tamam tamam tamam, kızma kızma. Kızma. Bana bunu yaptırma. Hayır. Şeytan olmak istemiyorum. Dur. Şeytan olmak istemiyorum. Ama bunu deneyeceğim. Lan. Lan bir de gülüyorsun ya, yürü git. Sen pişirebiliyor musun? <laughs> Seni şöyle içeri kapat. Lan.
<laughs> Şeytan olma. Bu kadar mı kolay? Ana hocam. Hop. Hop. Oğlum. Kıçı yanıyor bebeğin. Neyse hadi. <coughs> Bak. Run. Bu ne? Ne diyor? Masa kitabını oturdum. Aa, kendiliğinden geçiyormuş. Neyse. Ama biraz bak. Kitap bu kadarmış. Kanepede TV izle. Oğlum bebek bana hediye almış da biraz şeytanlık yapmış. <coughs> Ben bu videoyu, ay bu oyunu bitirmeyeceğim tabii ki de. Neydi? Bölüm bölüm çek. Biliyordum. Biliyordum. Biliyordum.
Ablacığım.
Az önce videoyu kapattım. Oğlum bak, kapı kendi kendine açıldı. Beni çıldırtma çocuk. Beni çıldırtma. Kendini dövdürtme. Gel şuraya. Oyun kasıyor zaten. Ananı bacını. Hadi. Dur şöyle bir şey. <laughs> Oğlum garip garip sesler geliyor çocukta. Burada hayatımda oynadığım en kaliteli oyun. Tabi Doors'tan sonra. Bebeği duvarı perişi koy. Ne? Ben az önce sana Prens ve Kedi okudum. Sen bundan zevk aldın. Ben sana kedi vereceğim. Ya da dur lan, başka şeyler vereyim.
Suratıma tekme atma. Al şununla oyna. Başka eşya yok. Gel bakayım sen, gel gel gel. Ya çıldıracağım. Bu hayatta yaşamak zor. Ciddiyim ki zor. Bir reklam gir. Lan yeter yeter ya. Kaç defa tıklayacağım. Bu hayatta yaşamak harbi zor. Birader ne anlatıyorsun sen ya? Şşş. Gidireceğim sana bunu. Gelsene be. Gerizekalı bak suratıma atıyor. Al şunu al al hadi ağlama. Al şunu bununla da oyna. Al bununla da oynayacaksın. Ha bak böyle susarsın işte. Neyse. Şunu da alayım. Kanepede değil. Oğlum bak korkuyorum ha. Şerefsiz. Tuvalet terliği. Bağıramam akşam akşam. Aynı gecendeki Supra oyunu gibi. Yoksa şey olur. Ne oldu? Reklam girecek değil mi? Evet. Biliyorum ben bunlara alıştım. Ha. Ye girmedi. Çocuklar. Çocuk. Gülerek bak bak komik değil mi? Gülerek. Bak bak komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapma demiştim. Ya şimdi bas bas. Bak cins ya. Oğlum kutu değişiyor lan ikide bir. Bebek. Bana öyle bakma. Ya sen nasıl televizyon izliyorsun ya? Allah Allah. Küçücük çocuksun. Neyse otur şurada. Yumurta vereyim mi ki? İstiyorsanız biz bir gün tekleme yapabilirim. Çiğ yumurta.
Bana kızdın mı lan az önce? Bak. Çocuk. Biberonu ne yaptın? Dolapları mı koydun? Ne yaptın? Bak Asaf senin gibi değil böyle. Asaf senin gibi değil. Bak Asaf senin gibi değil. Tamam mı? Harbi biberon ne yaptı bu? What the fuck? Çocuk. Ne kadar mutlusun. Şerefsiz gel buraya. <laughs> Ne yapıyorsun? Neredesin? Neredesin? Ne oluyor anasını satayım? Tipine zıpladı. La orası kilitliydi. Ya mal ya. Harbi mal. Bu ne? Acil bir durum yok. Gerizekalı ya. Korkuyorum. Bak lütfen bak beni korkutma. Bak tamam sana iyi davranacağım bu sefer. Hı? Prens ve tavşan. Hadi başla.
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play." But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Ya boş yapma. Keltoş ne istiyorsun lan? Bu sefer tavşanı gösterdi. O da çok tatlısın. Da biraz şeytansın. Hem tatlısın hem şeytansın. Ne alaka?
Oğlum şu keltoş da senin gibi keltoş diyecek. Otur burada. Şeytansın. Lan okumaya devam et diyormuş. Ben niye çıktım ki? Lan bana sabır ver ya. <clears throat> Aa. Ebeveyn geldi. Yeah. Ama az önce bir şeyler geçti. <clears throat> Nem nem nem. Yine reklam girecek. İnternet kapalı oynayabileceğiz mi acaba? Totem yapsam lan. Bir tane totem yapmak istiyorum ya. Böyle oyunu daha iyi oynamak için. Mikrofonu ağzıma sokacağım. Ağzıma koydu. Bakıcı. İyi geceler tatlı yerler. Tanrı yerleri göstereceğim. Ben sana göstereceğim lan. Gerizekalı. Kanepede TV izle. Oğlum kanepede TV. <coughs> Gelsene. Sana şunu giydirmek istiyorum ya. Çok güzel.
<coughs> Yiyecek bir şeyler bu. Peynirli bir tost da. Evet. Ya Allah'ım ya, ben ekmek yemek istiyorum. Canım acıktı. Allah. Turşu. Turşu. Turşu da öyle. Ben domates sevmem. Ben domates koyacağım. Yani nimet de duvara yapıştırıyor ya böyle. Cins oluyor. Tamam. Ezel'in şarkısını koy. Sosis ve salam. Jambon işte. He? Bir tane de turşu koy. Uzak dur lan, ne oluyor? Ah! Ne oluyor? Feed me, beni ye. What the? Bebeği beslesin canavar. Ben miyim lan canavar? Klasik yatağa götüreceğiz. Ve onun altını değiştireceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Üst kata acil şeyini bas. <laughs> Şerefsiz. Gel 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 gel. Ağzını aç bakayım böyle. Gel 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 gel. Zemzem suyla yıkanmış bebeğim. Ağzını aç bakayım. Puh. Şerefsiz. Zemzem suyla yıkadık lan biz bu emziği. Ne istiyorsun lan sen benden? Şeytan.
Gel şuraya. Bak. Çocuk bak, kapıyı kapat. Tamam bak, en büyük sensin. Beni sinirlendirme. İnek mi koyuyorsun? Bak şey biberonu şey bir biberonu şey yapma sesi geliyor. Ya boş yapma hadi. Padişahlığı şey yapıyor lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Bir videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Diğer bölüm için bezinizi bağlamayı unutmayın.